Yeah. <laughs> Unknown Brain. Marvin Devine. I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating. Thanks to all the rumors you be claiming. It's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous.
I know that I gotta stay away from all your games, yeah. I know that I find somebody else to love me one day, yeah. You'll realize the grass ain't greener on the other side, no. You did me dirty for the last time.
Arkadaşlar, herkese selam. Ben Mehmet Hatip. Bugün sizlerle Mercedes GT63 S AMG V8 Biturbo 4MATIC Plus 4.0 640 beygirlik bir aracını inceleyeceğiz. Hemen şöyle ilk önce inceleme anahtarından başlayalım. Çok şık güzel bir anahtarı var. Her yerinde AMG logosu mevcut. Ondan sonra bir açma butonuna basalım. LED farlar mevcut ön tarafta. Multi-beam karbon çerçeveli arkadaşlar. Tabi birçoğu artık yan araçlarda olduğu gibi bunda da Kurvenlicht dediğimiz, yani viraja girdiği zaman otomatik olarak farlar sağa sola dönüyor. Bu arabada onlar mevcut. 360 derece kamerası var. Ön tarafında bir eski modeline bakış. Şu ızgarası değişti. Biraz daha öne çıktı. Şu maske böyle baktığınız zaman burası, şu kısım biraz daha bir tık daha öne çıkmış durumda. Arabada 20 inç jantlar mevcut. Lastikler biraz büyük. Çünkü araç dediğim gibi 4 matik 4x4 ayarlanabilen süspansiyon var. O yüzden lastiklerin büyük olması bu arabada şart. Ondan sonra rengi Perlmutt Weiss Diamant galiba. Hemen şöyle bir kapısını açıp içine bir göz atalım. Arkadaşlar, bu araç özel siparişle üretildi. Fakat tabi seri üretiminde olanların da birçoğu bu şekilde geliyor. Full donanımlı, fakat renk dizaynı falan müşteri tarafından özel seçildi. Hemen yaklaşalım. Özel ses sistemi arabada mevcut. Alüminyum paneller mevcut. Koltuk memory, ısıtma, soğutma. Ondan sonra her türlü özellik bu arabada mevcut. Güzel bir rengi var. Rengin ismi Hellrot. Kayışları bile kırmızı renkte. Hemen şöyle bir arabaya oturalım. Oba!
İlk görünüşte arkadaşlar araçta göze çarpan büyük bir display var. Bu Mercedesler artık standart hale geldi. Hemen soldan başlayalım. Şurasında otomatik pilot var. Yani aracı otomatik sürme asistanı. Ondan sonra otobanda giderken şerit takip sistemi, öndeki arabayla mesafe koruma sistemi ve aracı acil, yani panik durumunda kilitle, yani buna tıkladığınız zaman araç mesela kamyonda falan gidiyorken böyle mesela yol yardım şeydeyken titremesin veya sallanmasın diye etrafını kilitliyor arabanın. Burada standart ışıklar mevcut. Buradan ambiyant ışıklandırmasını açıp kapatabiliyorsunuz. Yani daha güçlü veya daha hafif sistem alabiliyorsunuz. Burada el freni mevcut arkadaşlar arabanın. Hemen şu üst kısmında head-up display var. Evet, ondan sonra geçelim direksiyon kısmına. Şalciplerimiz mevcut arabada. Bayağı büyük ve agresif ve güzel gözüküyorlar. Full alüminyum panelimiz var. Ses yükseltme, konuşma, kapatma, ev home butonu. Burasında bir joystick mevcut arabanın. Aynı şekilde buradan distance mesafesini ayarlıyorsunuz. Öndeki arabaya ne kadar mesafe korusun diye limit, Tiptronic. Şimdi aracı çalıştırdıktan sonra buralarından şöyle ambiyant ışıklamasını göstereyim size. Burada süspansiyonu ayarlayabiliyorsunuz. Yani daha doğrusu sürüş modlarını ayarlayabiliyorsunuz. Tıklayarak otomatik olarak. Burada da egzoz sistemini ayarlayabiliyorsun aynı şekilde. Bunlara tıklayarak da mesela süspansiyona geldiniz. Buna tıkladığınız zaman Sport, Klasik, Sport, Sport Plus modları var. Ondan sonra daha tıklıyoruz. Egzoz buradan. Egzoz agresif, egzoz natur, egzoz agresif. Böyle gaza bastığında daha çok ses çıkartıyor. Kapattığınızda daha uslu bir ses çıkartıyor. O şekilde. Aynı şekilde buradan da ayarlayabiliyorsunuz. Aynı opsiyonu buradan da tıklayarak yapabiliyorsunuz. Yani buradan da egzosu ve buradan da süspansiyonu. Yani tüm ayarlar burada ne görüyorsanız hepsini buradan da manuel dokunmatik olarak ayarlayabilirsiniz. Burada arkadaşlar aracın ambiyant ışıklandırma modlarını değiştirebilirsiniz. Klima ayarlarını değiştirebilirsiniz. Yani elinizi buraya götürmeyin. Buradan hepsini bir tıkta yapabilmeniz için birçok şey arabada mevcut. Mesela burada yarış modları falan var. Oraya da birazdan geleceğiz. Şunu ses susturalım da çok ses yapıyor. Burada standart bildiğiniz klima ayarları falan var. Şurada derin bir cebi var. İçerisinde NFC modusu var. Ondan sonra anahtarsız çalışma, şarj prizi, ondan sonra içerisinde bardak koyacağı falan mevcut. Full karbon. Şurasında dokunmatik güzel bir şeyi var, setup'ı var. Burada da vitesi mevcut. Şuna bastığınız zaman da iç kısmı açılıp arabanın kol dayama opsiyonun içerisinde açabiliyorsunuz. Güzel bir detaylı bir şekilde yukarıda ses speakerları konulmuş. Güzel bir yarım panorama şeyi var. Panoraması var. Lan şeyi şey deyip duruyoruz yine.
Koltuklar bu şekilde. Burada güzel bir AMG alüminyum panel işlenmiş. Koltukta bir buradan kafa ayarlanabiliyor aşağı yukarı sağa sola. Şu an koltuk testi yapmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü arka kısım gerçekten çok kısa. Değil mi? Benim boyum 1.75. Şu an bana tam yani sürüş pozisyonunda ideal bir pozisyonda koltuk. Şimdi bu ideal pozisyondayken bir de arkaya oturmak istiyorum. Arka kısım her kişiye ayrı ayrı dizayn edilmiş. Yine burada koltuk ısıtma var. Karbon dizayn. Şöyle geçelim buraya. Yani burada oturduğunuz zaman yani kısa yolda bir sıkıntı yaşamazsınız. Ama kapıyı kapattığınız zaman ve burası o kadar yüksek ki böyle biraz klostrofobik oluyor yani insan uzun yolda burada biraz panik atak geçirebilir. Bir de araba hızlı olduğu için yani düşün 270'e falan gidiyor, 300'e gidiyor araba bazen. Almanya otobanlarında hız limiti yok biliyorsunuz. Yani 250 falan giderken arkada böyle oturmanız gerçekten kalp krizi sebebi olabilir. Şurada bardak soğutma ve ısıtma modusu var. Onu bu display şu an daha sıfır olduğu için araba ayarlanık değil. Bunu A8'le Audi A8'lerde gibi dokunmatik olarak ayarlayabiliyorsunuz arkadaki kişinin konforuna göre bardak ısıtma, soğutma, ondan sonra koltuk ısıtma, speakerları açıp kapatma, daha fazla ışık alma, aydınlatma. Burasında güzel bir tane ayrıca bir ses sistemi var. Şöyle göstereyim biraz daha yukarıdan. Biraz daha bir çıkıntılı böyle. Güzel. Fena değil. Şöyle kapatalım. Yine aynı şekilde koltuğu açtığımız zaman içerisine şunu bunu koymak için güzel bir bölme var. Güzel bir AMG logosu işlenmiş buraya. <clears throat> Her koltuğun arkasında AMG alüminyumdan birer panel var. Giriş çıkış dediğim gibi çok zor ve riskli olan şu camı başınıza vurabilirsiniz. Ben ilk defa arabaya bindiğimde başımı oraya çarptım. Kapılar bu arada vakumlu arkadaşlar. Tabii birçoğu lüks arabada olduğu gibi bıraktığınızda araba kapılarını çekiyor. Güzel karbondan bir spoilerı var. Bu spoiler tabii hıza göre spor modusunda yükseliyor, alçalıyor, kalkıyor falan. Bunlar da kapıyı buradan açıyor arkadaşlar. Tamponun altına tıkladığımızda kapı açılıyor. Büyük bir bagaj kısmı var. Yani ben bagajın bu kadar büyük olacağını tahmin etmiyordum ama hakikaten çok büyük. Bir tane de altında böyle ufak bir yeri daha var. Evet. <clears throat> Bu kısımda aynı şekilde bir diğer taraf gibi bir farklı bir şey yok. Şimdi pasajör tarafı dediğimiz yani yan yolcu tarafı aynı şekilde yine memory koltukları, soğutma ve ısıtma opsiyonları burada da mevcut. Dediğim gibi full karbon dizayn arkadaşlar araba. Şimdi ben ilk defa bu arabada bunu gördüm. Başka bir arabada bunu görmemiştim. Aracın içerisinde arkadaşlar parfüm var. Nasıl bir parfüm var? Bunun ne olduğunu size göstereyim. Bu normal Mercedes'in kendi orijinal parfümlerinden. Fakat bunun şöyle bir özelliği var. Üzerinde düzeler var. Alt kısımda aynı şekilde bunu buraya soktuğunuzda bununla yani parfüm ile araç birbirine bağlanıyor ve buradan aracın içerisinde parfüm sıkabiliyorsunuz. Havalıklardan parfüm kokusu geliyor. Aynı şekilde de bunlar Mercedes satılıyor büyük ihtimalle arkadaşlar. Kendinize de alabilirsiniz. Araç içi interior parfümleri var. Şöyle dozlar 10 mg Kadar içinde 5-6 tane parfümü var. Araç içi. O da arabada mevcut. Ama dediğim gibi bu çok güzel bir jest. Bunu ilk defa bu arabada gördüm. Yani bu burada bağlı olduğu zaman aracın içerisine parfüm püskürtüyor. Evet. Araç arkadaşlar bu şekilde, çok uzun bir video olmayacak. 8 dakika. Böyle bir iki tane böyle sürürken bir iki video atarım. 10 dakikaya tamamlarız videoyu. Evet, araba bu şekilde arkadaşlar. Video beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Şimdi bir iki dakikada diğer sürüş videolarını izleyin. Ondan sonra kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Und Bruder, was für eine Maschine, ohne Ende.